Evde kal Türkiye diyerek videoma başlıyorum arkadaşlar. Evdeyiz ve evdeki zamanımızı faydalı ve güzel şeyler yaparak değerlendirmek için elimden geleni yapacağım. Sizlere de bu anlamda elimden geldiğince destek vereceğim arkadaşlar. Yine güzel bir uygulamayla birlikteyiz. Kendi Bluetooth hoparlörümüzü yapacağız. Tabii ki hazır da alabilirsiniz. Ancak yapan, bu işlerle uğraşan arkadaşlar bilirler. Kendi yaptığınız devrenin çalıştığını görmek dünyanın en mutlu şeylerinden bir tanesi diyorum. Ve gelin birlikte devremize başlayalım. Ama öncesinde nelere ihtiyacımız var, bunlardan bahsederek uygulamaya geçelim. İhtiyacınız olan malzemelerle başlıyorum. Öncelikle üç nokta yedi voltluk bir pile ihtiyacınız var. E, bu pilleri piyasada bulabileceğiniz gibi eski dizüstü bilgisayarınızın bataryalarından temin edebilirsiniz. Bununla ilgili video çekmiştik veya hazırda alabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Benimki eski powerbank'ımın içerisinden sökülmüş, devresi arızalı ancak pilleri sağlam ve pillerini kullanmaya devam ediyorum. İkinci olarak bir şarj modülüne ihtiyacınız var. Şöyle bir şarj modülüm var arkadaşlar. Bu modülün görevi buradan gelen beş voltu bu pilleri şarj edecek şekilde düzenlemek. Biliyorsunuz bu pillerin farklı bir şarj karakteristiği var. Bu devremizde uygun şekilde pillerimizi şarj edecek. Şurada bir up modülüm var. Yani voltaj yükseltici modül. Bu modülümüzün görevi, devremiz üç nokta yedi volt ile pillerimiz şarj oluyor. Ancak e, şurada gördüğünüz amfi çipimiz ve burada gördüğünüz modülümüz beş voltla çalışıyor arkadaşlar. Bu alet, yani bu gördüğünüz modül buradaki üç nokta yedi voltu yükselterek beş volta çıkartacak. Bu işlemi gerçekleştirecek. Onu da bir kenara aldıktan sonra kısaca söyledim ancak tekrardan söylüyorum. Bu gördüğünüz mini bir amfi arkadaşlar. Küçücük mobil bir amfi. Bu amfimizde e, buradan gelen kulaklık, ancak kulaklığı çalıştırmaya yetecek olan bu sesi, daha doğrusu modülümüzün sesini yükselterek hoparlörlerimize gönderecek, bu işlemi gerçekleştirecek. Sistemimizin beyni diyebileceğim şey şuradaki modülümüz arkadaşlar. Bu modülün daha minik, daha farklı versiyonları olmasına rağmen ben bunu tercih ettim. Tercih etme nedenim, öncelikle bunun F M radyosu var. Şuradan U S B girişi üzerinden direkt kullanabileceğiniz gibi S D kart yuvası var arkadaşlar. Bu yuvalardan da kullanabiliyorsunuz ve en önemlisi Bluetooth modülü var. Yani diğer versiyonlara göre biraz daha fonksiyonel. Ayrıca bunun uzaktan kumandası da var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir tane de uzaktan kumandası var. Yani yanına gitmeden de e, kumanda edebiliyorsunuz. Bu nedenle ben bu modülü tercih ettim. Burada tercih belirleyici unsur sizsiniz ve son olan son malzememle devam ediyorum.
Sistem stereo olacak. Bu nedenle iki tane hoparlöre ihtiyacınız var ve eşdeğer hoparlör olması önemli. Çünkü sesin dengeli çıkması için hoparlörlerin eşdeğer birebir aynı olması lazım. Şurada gördüğünüz gibi sekiz wattlık iki tane hoparlörüm var. Bu hoparlörlerin ve diğer malzemelere ait linkleri açıklamalar kısmında paylaşacağım. İsteyen arkadaş oradan sipariş ederek malzemeleri toparlayıp kendi sistemini oluşturabilir. İlk aşamada devreyi direkt masanın üzerinde kuracağım arkadaşlar. Yani bütün malzemeleri birbirine bağlayıp bir kez çalıştıracağım. Herhangi bir problem yok ve gayet güzel bir şekilde çalışıyorsa ardından dekotadan güzel bir kutu yaparak bunu kutulamayı düşünüyorum. Ancak sistemi önce bir test edip çalıştırmamız lazım. Şimdi gelin parçaları birbirine monte edelim ve sistemimizi test edelim. İlk aşamada sisteme şarj modülüyle başladım. Şuradaki B eksiği pilimin eksi kutbuna, B artıyı da yani bataryanın artı kutbunu da buradaki pilimin artı kutbuna bağladım. Böylelikle şarj modülüm kullanılmaya hazır hale geldi arkadaşlar. Yani buradan güç verdiğim anda pillerim şarj olacaktır. Şimdi şuradaki beş voltluk e, yükselticimizi ayarlayalım. Buradan gelen enerjimizi beş volta yükseltelim ve buradaki amfimiz ve şurada gördüğünüz Bluetooth modülümüzü çalışır hale getirelim. Çıkışlarını ölçü aletime bağladım arkadaşlar. Şuradan krokodil kablo yardımıyla. Şimdi gerekli ayarlamayı yapacağım. beş volt çıkacak şekilde şuradaki ayar vidasını çevirerek beş voltu görünceye kadar bunu döndürüyorum arkadaşlar. Şu kullandığımız voltaj yükseltici modülü değiştirdik. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Biraz önce kullandığım modülün giriş voltajının minimum beş volt olması gerekiyor. Biz üç nokta yedi voltla beslediğimiz için çıkış voltajımızı yükseltmedi. Bu farklı bir modül arkadaşlar. Bunu yine açıklamalar kısmında paylaşacağım. Bu da sıfır nokta dokuz voltluk giriş ile beş volt arasında giriş yaptığınızda çıkışta beş volt sabit gerilim veriyor. Bu da bizim amfimizi çalıştırmak için yeterli enerjiyi sağlayacaktır. Devremizde bu modülü kullanacağız. Şimdi bunun bağlantılarını oluşturarak devreye devam ediyorum. Bağlantılarımı oluşturdum arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın bu şarj modülüm pilimi şarj etmek için pilimden gelen üç nokta yedi voltu şuradaki devre beş volta çeviriyor. Şu an çalışıyor, aktif ve bu beş voltu şuradaki amfimize gönderiyor arkadaşlar. Bu arada amfi bağlantılarını da oluşturduk. Şöyle yaklaştırayım sizler için. Gayet basit. Bu arada girişler elim temas ettiği için titreşim yapıyor. Şurası beş voltluk girişimiz. Şurası ses girişimiz arkadaşlar. Modülden gelen e, sağ ve sol kanalları. Şurası ortak girişimiz. Buradan amfiye giriyoruz. Şurası da Out yazan kısımda arkadaşlar ses çıkışlarımız sağ ve sol kanallar olmak üzere sesimizi buradan çıkış yapıyoruz ve hoparlörlerimize gönderiyoruz. Hoparlörlerimiz burada. Şöyle odaklayalım sizin için. Şimdi buradaki enerji bağlantısı ve ses bağlantısını modülüme yaparak testime geçmek istiyorum. Şimdi modülümüz, amfimiz ve güç kaynağımızı birbirine bağlayalım ve sistemi bir test edelim. İlk olarak ses bağlantısıyla başlayalım. Şurası bizim ses çıkışımız arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Modülümüzün ses çıkışı. Şurası da bizim güç bağlantımız. Bağladığımız anda modülümüz çalışmaya başlıyor. Kamerada biraz titreşimli gözüküyor arkadaşlar. Ancak e, normalde bu şekilde görmüyorsunuz. Bu bilgiyi verdikten sonra şöyle şurada arkadaşlar bir krokodil kablom var. E, bu modülümüzün F M radyo olduğu özelliği olduğunu söylemiştik. Radyosunu kullanabilmek için şuradaki girişinden bağlantı oluşturacağım. Şimdi uzaktan kumandam üzerinden e, mode tuşuna basarak bunu Bluetooth modülüne alıyorum ve telefonumla bağlantı kurmasını sağlayacağım. Şöyle şu an telefonumla bağlandı ve telefonum üzerinden de YouTube'dan bir müzik açalım ve test edelim birlikte. Play tuşuna basmam yeterli arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Uzaktan kumanda üzerinden ses şiddetini kontrol edebiliyoruz. Şöyle odaklayalım. Gayet tatmin edici ses veriyor ve ses stereo. Hemen onu da gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ayrıca equalizer özelliği var. Şuradan equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Yine şöyle sesi kısayım. Yine buradan YouTube üzerindeki müziği değiştirebiliyorsunuz veya telefonunuzdaki arkadaşlar buradan bastığınızda bir sonraki müziğe geçmiş oluyor. Şöyle gösterelim.
Sırada F M radyo özelliği var. F M radyo özelliğini test etmek için öncelikle lisansa takılmayacağım bir e, radyo bulmam gerekiyor. Hemen o radyoyu bulalım ve test edelim. Kumanda üzerinden mode tuşuna bastığınızda arkadaşlar şöyle direkt olarak radyoya geçiyor. E, radyoları hafızaya alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, on numaralı radyoyu açalım. Şöyle
Adımları atmıştı. Halk bunlara yöneldi.
gördüğünüz gibi radyomuz geçti ve çalışıyor, çalıyor.
Şimdi bizde de gelen, getirilen tedbirler var. İşte altmış beş yaş üstü ve riskli grupta olanların sokağa çıkması yasaklandı.
E, şu an duyabiliyorsunuz açık bir şekilde radyonun çalıştığını.
E, bu tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Lisans kısıtlamaları nedeniyle buradan hızlıca çıkıyorum. Tekrardan Bluetooth'a geçiyorum arkadaşlar. Şimdi sistemimizin çalıştığını gördük, test ettik. Artık bunu bir kutu üzerinde bir araya toparlayarak sistemimizi tamamlayalım ve böylelikle kendi yaptığımız Bluetooth hoparlörümüzü kullanmaya başlayalım. Ancak öncesinde bir de şarj modülünü test etmek istiyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şarj modülüm var. Buradan da devremizin şarjı bittiğinde, pili tükendiğinde şarj edeceğiz. Şu an ışığımız yanıyor. Şarj modülümüz de gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Böylelikle e, masanın üzerinde çalıştırdık. Boşuna kutu yapmaya zahmet çekmeyelim çalışmazsa diye. Böylelikle sistemimizi test ettik. Artık kutu yapımına geçebiliriz. Kullandığım bütün modülleri tek bir kaide üzerinde birleştirdim. Şöyle bir yapı oluştu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi şarj modülümüz, amfimiz, burada voltaj yükseltici regülatörümüz var. Ön yüzünde bir tane U S B portu bıraktım. Buradan devremiz şarj olacak. Ve bir tane de açma kapama anahtarı ekledim arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken bu kaidenin dört köşesini kapatıp hoparlörlerimizi yan tarafa yapıştırmak. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra devrenin son ve çalışır haldeki halini sizlerle paylaşacağım. Kutumuzu oluşturdum. Yanlara hoparlörleri yapıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Oldukça güzel oldu. Ee, şık bir şekilde, şık bir görüntüsü oldu. Arka tarafını özellikle kapatmadım ki iç yapısını şöyle görün. Şuralarda modüllerimizi yapıştırdığımız yerde gözüküyor arkadaşlar. Kabloların fazlalıklarını da yine kutu içerisine toparladım. Şöyle ön yüzünü tekrardan sizlere çevireyim ve uzaklaştırayım kameramı. Buradan açıyoruz arkadaşlar. Açtığımızda sistem aktif oluyor. Şimdi Bluetooth bağlantısıyla bir kez daha bağlanıp son testimi tamamlayacağım ve videomun finalini çekeceğim. Uzaktan kumanda üzerinden şuradan Bluetooth'a geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonla tek yapmamız gereken şey bunları birbirine bağlamak ki şu an bağlantı sağlandı. Şimdi YouTube üzerinden e, lisanssız müziklerden bir tanesini açalım ve testimizi gerçekleştirelim. Bağlantıyı kurduk arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken şey buradan play demek ve şöyle yapalım. Sizin de gördüğünüz gibi Gayet kaliteli bir şekilde ses veriyor. Gayet güzel oldu. Uzaktan kumanda üzerinden bütün fonksiyonları kumanda edebiliyoruz. Radyomuz var. S D kart okuyucumuz var. U S B bellek üzerinden e, müzikleri dinleyebileceğimiz bir çıkışımız var. En güzel tarafı da şarjlı arkadaşlar. Bir tane güneş paneli monte edip bunu güneş enerjisiyle çalışacak şekilde tekrardan dizayn edebilirsiniz. Geliştirilebilir bir proje. Bir sonraki videomuzda ve bir sonraki projemizde görüşünceye değin şimdilik hoşça kalın diyerek videomu bu noktada sonlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle yakından bir kez daha paylaşayım sizlere. Ve biraz da ses verelim isterseniz. Şimdi müsaadenizle ben bununla biraz oynarken siz de videomu izleyin. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmı her zaman olduğu gibi açık ve hizmetinizde.